Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün biz çok çılgınca bir şey yapacağız. Annemin dip boyasının, annemin saç boyasından kalan bir boyayı benim saçımla boyayacağız. Benim saçımı boyayacağız sarıya.
Evet arkadaşlar, benim bir boyam artmıştı.
Çok heyecanlıyım.
Gülce de çok saçının bir tutam kısmını böyle sarı istiyordu. Benim saçlarım sarı olduğu için özeniyordu. Bakalım boyayacağız şimdi.
Çirkin olursam ne yapacağım?
<laughs> Olmaz inşallah.
İnşallah olmam.
Bakalım deneyeceğiz nasıl olacak. Sonucu sizlere göstereceğiz.
Evet. Evet arkadaşlar, benim saçımı şimdi boyadık. Bakın şöyle.
Evet, boyadık, folyoya sardık. Şimdi yarım saat kırk dakika bekleyeceğiz, bakalım sonuç ne olacak.
<laughs> Çok merak ediyorum.
Evet.
Tutacak mı tutmayacak mı, çirkin mi olacak?
Evet, eğer açılırsa o tutam, daha sonra onu pembeye, mora, istediğin renge de boyayabiliriz.
Hı?
Saçına renk katabiliriz.
Bunlara boyamak istemem. Çılgın olmak istemem.
<laughs> Hadi bakalım, bekliyoruz. Arkadaşlar elektriklerimiz kesildi.
Ne yapacağız?
Karanlıkta kaldık. Gülce'nin de saçını boyamıştık tam.
Evet.
Rengini göremeyeceğiz. Neyse ki daha süremiz var, bekliyoruz.
Evet. Ne yapacağımızı hiç...
Hmm, fenerlerimiz varmış Allah'tan, fenerlerimizi yaktık değil mi Güney?
Evet da benim fenerimin pili yok.
Pilim bitti.
Eyvah, öbür nerede benim arkadaşlar? Ha, buradaymış.
Hmm.
Hmm, şunu yap. Ay!
<laughs>
Yapamam, ben de yapmam. Evet arkadaşlar, çok heyecanlıyım. Şimdi saçımı açıyoruz. Yıkayacağız, bakalım neler olacak.
Evet, bakalım yıkama zamanı geldi. Saç açıldı mı, açılmadı mı?
Evet.
Göreceğiz hep birlikte. Biraz da fön çekeriz, düzleriz. Rengi ortaya çıksın diye. Hadi bakalım yıkayalım. Arkadaşlar yıkadık ve istediğimiz renge ulaştık. Beğendin mi?
Evet.
<laughs>
Çok güzel. Şu bir sarılığına bakın. Arkadaşlar yakından bakın.
Evet, çok güzel görünüyor. Bayağı da açıldı Gülce.
Evet.
Beğendin mi?
Evet.
Toplayınca da çok güzel duruyor. Bir topla.
Bakın.
Bu tarafa dön. Dön şöyle. Evet, harika. Ben de çok beğendim.
Ben de.
<laughs> Biraz da düzleştirdik. Harika. Sonuç mükemmel. O zaman ne diyoruz?
Bay bay arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.